Karate Do vücut hakimiyeti ve fiziksel eğitimle birlikte kişinin karakterinin olgunlaşmasını sağlayan bir mücadele sanatıdır. Karate Do'da amaç bedensel ve ruhsal bütünlüğü sağlamak, fiziksel gelişimin yanında zihinsel gelişimi de tamamlamaktır. Bedenin ve zihnin belli bir bütünlük içerisinde olması ancak temel Karate Do tekniklerinin ciddi bir biçimde her gün çalışmasıyla elde edilebilir. Karate Do'yu terim anlamında inceleyecek olursak, kara, boş, silahsız, T, el, do, insan yeteneklerinin ortaya çıkmasını sağlayan ruh yolu ve öğreti olarak ifade edilmektedir. Karate Do, silahsız boş el ile yapılan mücadele sanatı olarak ifade edilir. Bizler branşımızı ifade ederken özellikle Karate Do demeyi daha doğru buluyoruz. Çünkü karate elbette ki bir branş ismidir fakat do buna bir manevi anlam yükler, manevi bir olgu yükler. Do'suz bir karate asla düşünülemez. Zira do'suz karate çok tehlikeli bir spor olmuş olur. Do, karatedeki fiziksel gücü yumuşatan, bu anlamda tehlikeli olan durumları dizginleyen ve manevi bir anlam katan olgudur. Bunun için branşımızı karate olarak değil de daha çok karate do olarak ifade etmeye gayret gösteriyoruz. O yüzden biz sporcularımıza karate yerine daha çok karate do şeklinde branşını ifade etmesini tavsiye ediyoruz.